Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni tır oyunumuzun kaldığı yerden dördüncü bölümüyle beraber sizlerleyiz. Kargo Simulator iki bin yirmi birin devamını çekiyoruz arkadaşlar. Ama bugün size bir sürprizim var. Bu arada e, neredeyiz? Aydın'da değiliz arkadaşlar. Ağrı Eleşkirt ilçesindeyiz arkadaşlar. Bugünkü sürprizimizi size şöyle ufak ufak yapıyorum. Açıyorum. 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 Aç. Ve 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 yeni tırımız hayırlı olsun arkadaşlar. Tırımızın adını hemen söylüyorum. Ee, Mercedes-Benz Axor kırk iki o kırk iki elli iki miydi ne diyor civarı bir şey. Hemen üstümüzü okuyalım. Oyun Kafası doksan dokuz kanalının adını yazdım. Bir de kendi gerçek adımı yazdım. Berat güven, güvenme kimseye diye bir şey yazmışım. Şöyle tırımızın içini ufaktan size bir tanıtalım. Ee, şurada arkadaşlar hemen şöyle. Burada bir ufak bir multimedyamız var. Ee, direksiyonumuz var. Hız göstergesi. Kontrol paneli falan filan. Dörtlülerimiz orada yanıyor arkadaşlar. İç ışık aydınlatmamız böyle. Hemen şöyle Atatürk'ümüzün resmini ve Türk bayrağımızı oraya astık arkadaşlar. İki e, yatak var. Biri üstte, biri altta. Bir de yan koltuk var. Başka ne anlatayım size amına koyayım.
Allah Allah.
E, çift çekerli.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu kadar. Arkadaşlar hızlı bir şekilde biz yola gidelim. Nereye gideceğimizi size hemen tanıtalım. Hemen söylüyorum. Arkadaşlar Eleşkirt'ten Çayeli, Trabzon Çayeli ilçesine veya Rize Çayeli ilçesine gidiyoruz. dokuz yüz yetmiş beş bin lira param var. Ee, Aydın'dan Gazman'a getirdiğim yükle beraber dokuz yüz yetmiş beş bin lira param vardı. Bu tırla beraber bir milyon altı yüz civarı, bununla beraber iki milyon altı yüz civarına yakın param var. bin dört yüz yetmiş dört.
Hey, motherfucker! Come here and give me your liver!
Ama arkadaşlar bugün çok çılgın bir şey olacak. Çok çılgın. Hem de acayip çılgın. Bugün Rize'nin rampasına tırmanıyoruz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şöyle bir çıkalım. Herkese engelleyelim şöyle. Şuradan ses kayıtlarımız da açık kalsın. Şöyle yirmi A bu arada da e, tona kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, oyun arıza verdi. Onun için teknik sorunlar nedeniyle videonun yarısını izlediniz, yarısını izleyemediniz. O yüzden ben tekrardan şuradan kaldığımız yerden devam edeceğim. Nereye gidiyorduk arkadaşlar? Bakıyoruz. Ee, bizim öbür yükümüz nereydi? Eleşkirt'ten gelmiştik. Eleşkirt'ten Ardeşen'e miydi? Neydi? Çayeli'ne gidiyorduk. O iptal oldu arkadaşlar. Bunu şimdi o Çayeli'ne giden yükümüzü iptal ettik. Şimdi Patnos'tan Ardeşen'e gidiyoruz arkadaşlar. Patnos'tan geldik. Ben videonun yarısı nerede kalmıştık? Eleşkirt'te kalmıştık. Çünkü videonun girişi orada başlamıştı. Ben de dedim ki hiç e, şey yapmadan e, Eleşkirt'ten pardon Eleşkirt'ten devam edelim dedim. Çıkıyorum. O geceydi. Size saçma gelecek ama gündüz. Şöyle oyunumuzun sesini hafifte kısalım. Sizin Hiç rahatsız olmayın arkadaşlar. Hepinize buradan çok teşekkür ediyorum. Video yedi yüz yirmi görüntüleme almış sizin sayenizde. Siz beni seviyorsanız arkadaşlar ben de sonsuza kadar sizi seveceğim. Şuradan çıkalım. Tırımız Axor. Değişmedik. Paramıza, miktarımıza bakalım ne kadarmış. bir milyon dört yüz on yedi bin lira paramız var. Bugün eğer elimizden geldikçe şeyi almaya çalışacağız arkadaşlar. Ardeşen'in yükünü bırakalım. Orada bir kendimize bir Scania çekelim altımıza arkadaşlar. Şöyle şu an iyi gidiyoruz. Yükümüz on beş ton. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın. Bu arada bu kargo simülatörün teknik arızaları nedenleriyle e, bu videoyu artık kargo simülatöre son vereceğim. Ama konvoylar e, Discord sunucumuzdan belli olacak. Ne zaman olacağını size söyleyeceğim. Konvoyları şimdilik bir plan yok arkadaşlar. Şimdilik beşinci bölüm demiştik de şimdilik öyle bir planımız yok. Çünkü neden diye soracaksınız. Kargo simülatör acayip iki bin yirmi bir acayip hata arıza verdiği için oyunu oynayamıyoruz beyler gençler. Ne diyeyim size artık. Yani sizden ricam şöyle Supra M K YouTube'tasın kardeşim, kendi görürsün. Şöyle bir şey demek gerekirse arkadaşlar, e, sizden ricam beni hor görün. Sizin sayenizden yükselmeye çalışıyorum. Bu arada kanalıma abone olup e, sonra abonelikten çıkan arkadaşlar var. Hiç umurumda değil. Çok da umurumda. Yani kalkıp bugün ben bu YouTube'u çekiyorsam rezil olmuyorum gençler. Haberiniz olsun. Herkesin planları, hedefleri varsa benim de hedeflerim var. Ben bugün bu YouTube'u ilerletmek istiyorsam yarın öbür gün tanınmak için ilerletiyorum. İlerletiyorum. Kalkıp burada ay rezillik nedeniyle yok YouTube çekiyor musun? Yok şuymuş, yok buymuş. Bunların hepsi bir bahane gençler. Siz başaramadığınız şeyleri kalkıp başkasının yüzüne vurmayacaksınız. Bu YouTube nasıl bir şeydir? YouTube'un algoritmasına bakarsan YouTube demiyor ki sen YouTube kanalı açamazsın. YouTube diyor emeğini sarf et, çabanı sarf et, kendini göster, bir yerlere var. YouTube sana burada engel koymuyor. Saçma videolar çekme. Temiz videolar çek. Adam sana bunu tek tek söylüyor. Ama kalkıp bazı rezil insanlar var. Ay sen YouTube çekiyorsun, sesin çok kötü bilmem ne, oyun kanalı bilmem. Bunun gelecekte sen benimle, sen benimle bugün dalga geçersin. Ben hiç dinlemem seni. Ama gelecekte gelirsin benden fotoğraf çekilirsin. O zaman ben senin kalbini kırarım. Anlatabildim mi? Yani hedefinizde YouTube ilerletmek varsa yok telefonmuş, yok en düşük modelli cihazlarmış. Bunların hepsi bir bahane gençler. Elinizden geldikçe YouTube'u çekmeye çalışıyorsanız, bir hedefiniz varsa ben de benim sizden ricam çekmenizi öneririm. İyi bir şey. Yani kötü bir şey değil. Gelecekte bir yerlere varmak istiyorsanız çekin. Benim size tavsiyem budur. Yani başka kişiler gibi ay ne yapacaksın YouTube, YouTube saçmadır, çekme. Bu YouTube'da yani herkes yiyor. Herkes YouTube üstünden keyif çakıyor. Bilmem kendini ünlü ediyor, meşhur ediyor. Sen niye neden edemezsin ki? Hı?
Yani aklını başına toplarsan sen de belki yarın öbür gün bir yerlere başarmayı çaba sarf ederek başarırsın. Yani demek istediğim bu. Ee, başka aklımda olan şeylerden söyleyeyim. Şu an e, paramızın miktarı az diye düşünüyorum. Hedefimizde Volvo vardı ama artık olmadı. Scania'ya geçeriz. Bundan sonra arkadaşlar E T S ikinin e, eğer şey yapabilirsem E T S ikinin devamlarını çekeceğim. İnternet kafe simülatörü çekeceğim artık. Yani artık mobil oyunlara da devamı gelecek. Ama sistem kurmayı düşünüyorum. Bilgisayar kurmayı düşünüyorum. En geç üç dört güne size YouTube'dan haber veririm diye düşünüyorum. Beni buradan sevip sayan arkadaşlara çok çok selam olsun. Bu arada yine hatırlatma olarak hiç bir dakikanızı almaz. Videoyu durdurup kanala abone olup videonun yorumlarına abi ben de seninle oynamak istiyorum vesaire aklınıza ne geliyorsa yazarsın. Bir de şuradan son ne aklıma geliyor, son ne aklıma geliyor, son ne aklıma geliyor. Hmm, aklıma şu anlık bir şey gelmiyor ama şöyle bir şey var gençler. Abo abone olup yorumlar abonelikten çıkanlar var ya, bir Kürt sevdası. Ona buradan selam çakalım. Onlara buradan böyle bir şey demek istiyorum. Sen bugün beni YouTube'dan çık kardeşim. Hiç umurumda değil. Ama bil ki sen çıkarsın, senin yerine bini gelir, iki bini gelir. Aleykümselam kardeşim, kendi YouTube'da görürsün. Yani gençler şu an nereye gidiyoruz? Şu an Pasinler'de olan herkese buradan selamlar olsun. Erzurum Pasinler'de olan arkadaşlara buradan sevgi dolu, kucak dolu selamlarım olsun. Pasinler garajından oradan belki yük alırız, belki almayız ya da şu an arkadaşlar önümüzde çok büyük bir dik bir rampa var. Şu an burada da Rize'nin, Rize ve Trabzon arasında olan bir yer. Hemen şöyle bir kilometreye de bakalım. Aynen öyle. Şu an o arada acayip bir yokuş var. Oraya nasıl çıkacağız diye düşünüyorum. Orada tehlikeli de olabilir. Kayıp ölmezsek iyidir. Hemen oyunda olan arkadaşlar, e, Pasinler'de olan arkadaşlara söylüyorum. Elif'e buradan selamlar olsun. Yağlı Dere Yayla neymiş lan adı? Kırmızı okuyamıyorum. Her neyse o gitti. Dilek Holding'e selamlar olsun. Alp Holding'e selamlar olsun. Efe, Faruk, sonra D C K, Asaf Baro, sonra Samet Can, e, Abdullah Yiğit, aleykümselam. Abdullah Yiğit, Kerim, Umut, Yiğidov, sonra Kürdistan, Bir Kürt Sevdası, İbo Sohum. So, Sovrum mu ne okuyamıyoruz. Onlara buradan kucak dolusu selamlar olsun. Videodan kendinizi görürsünüz. Samet Can da bize doğru geliyor. Kendi YouTube'dan görürsün kardeşim. Şöyle hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkalım. Yokuşlar bize doğru gelmeye başladı artık. Bu arada bana demişsiniz abi e, çok hızlı konuşuyorsun. Elimde olan bir şey değil kardeşim. Benim normal konuşmam böyle. Başka bir şey, başka bir şey bulamıyorum. Konuşacak bir şey bulamıyorum gençler. Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam.
Yolda se- bizi seven takipçilerimizle karşılaşıyorum ama e, beni üç gün önce çok iyi bir şoka uğrattınız. Videom toplam bir videom yedi yüz otuz izlenmem o civarı bir şey almış. Size çok teşekkür ederim. Hayretler içinde kaldım, o nasıl oldu yani bilmiyorum, sizin sayenizde. Hepinize buradan sevgi dolu, kucak dolu selamlarım olsun. Sizin sayenizde, sizin sayenizde. Minecraft videolar da gelir belki, düşünüyorum. Ama şu anlık bir E T S, E T S'ye yönlenmeye çalışıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an her şeyi sıra sıra yapmaya çalışıyorum. Hızlı hızlı her şeyi yapmak istemiyorum. Yani her şey ayağıma dolanmasını da istemiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde ben sizi yokuşa kadar bir tırın sesiyle baş başa bırakıyorum gençler. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet gençler, tekrardan sizlerle beraberiz. Şu anda e, Trabzon'a doğru giriş yapacağız. Trabzon e, Rize tarafından. Şu an o size bahsettiğim yoldan, yokuşlu yoldan çıkıyoruz. Tırın lastiği üç dört defa patladı mecbur. Oyunda çok şey var arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size? Çok bug var. Yani elimde olan değil. Sinirden öldüm zaten. Şu an tepeye doğru çıkıyorum. Yokuşu dinlemiyor bu tır nedense. Çok güzel. Çık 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 çık. Güzel bir çıkış yapıyoruz şu an. Önümüzü hiç görmüyorum. Şu an önümü gördüğüm yok. Ya şimdi görüyorum. Yani üç yüz altmış beş dereceden görelim kendimizi. Aman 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 aman. Tır uçtu, tır uçtu, tır uçtu. Çık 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 çık. Gençler, tırı bir daha buradan nasıl çıkartacağız onu bilmiyorum. Tır kendini zorluyor. Arkadaşlar Trabzon yolunda mahsur kaldık. Evet çık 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 çık. Lastik de patladı. Hangi lastik olduğunu da bilmiyorum. Böyle sağ sol yaparsak çıkarız zaten. Dorsenin lastiği patlamış. Şu an tır çıkmıyor. Mahsur kaldık. Hadi hadi hadi. Odunlar aşağı düşecek o değil de. Arkadaşlar Trabzon Rize yolunda mahsur kaldık. Yokuşa çıkamıyoruz. Tır kendini çok zorluyor. Hadi hadi. Zorlu bir yol olacak. Hadi. Hadi hadi hadi. Haydi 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 haydi. Arkadaşlar tableti kıracağım. Yemin ediyorum gençler tableti kıracağım. Çık hadi çık hadi çık hadi çık. Kanka böyle yapma ama ya. Bir bıraksam var ya aşağıya gider var ya. Hadi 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 hadi. Hadi az kaldı. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Şöyle dörtlü yakak da gelen giden olmasın.
Yokuşa bak ya. Böyle bir yokuş mu olur dayı ya? Haydi haydi haydi. Az daha. Az daha gaz ver. Çok az kaldı. Lastik sen de patlayacak yeri mi buldun dayı ya? İnşallah sesim, oyunun sesi öyle çok gelmez. İnşallah. Haydi haydi. Çıktı çıktı. Tamam gençler. Daha yokuşa çıkamamışız ya. Haydi. Yunus Dadaş, Ebu. Sonra Altın Altın Şık Lojistik, Kerim, Sok Sokucu Çocuklar, Abdullah Yiğit, Gir Balyoz, Yunus Dadaş. Hepinize selam olsun gençler. Saçma saçma isimler, nameler var aman koyayım. Her neyse gençler, yokuşu çıktık. Şimdi yokuş iniyoruz beyler, gençler, bayanlar, neyse. Hızlı bir şekilde şöyle yokuş inelim.
Hey, motherfucker! Come here and give me your liver!
Dediğimiz yere varmak üzereyiz. Şöyle hafif bir şekilde retardarlı inersek daha iyi olur. Oyunun sesi gidiyor ama ben memnun olan bir şey değil. Şöyle gidelim, git. Hızlı bir şekilde aşağı in. Hiç yolundan sapma. Sen saparsan biz de saparız sonra, aman aman. Hızlı bir şekilde şöyle in. İndiğin gibi bas dayı. Sen yavaşlarsan biz de yavaşlarız. Sana dediğim gibi. Scania'yı alırız. Videoyu bitiririz inşallah diye düşünüyorum. İnşallah bir sefer de videonun sesi gitmez. Giderse hepten boku yedik. Şöyle. Kaç kilometremiz kalmış? yüz kırk bir kilometremiz kalmış. yüz on sekiz bin liraya parayı getirmişiz. Hızlı bir şekilde şöyle aşağı doğru iniyorum. Yine dediğim gibi, yine dediğim gibi, yine dediğim gibi. Hayallerinizin peşinden koşmak bu kadar yakın gençler. Arada sırada tamam ders çalışmanızı sonsuza kadar öneriyorum ve tavsiye ediyorum. Derslerinize çalışın, bir yerlere varmak istiyorsanız. Şey yapın da şimdi arkadaşlar ders demişken bir konudan değineceğim. Şanlıurfa'daki on beş yaşındaki çocuktan konuyu açmak istiyorum. Buraya yapılan hakaret, yani hakaret denince yapılan terbiyesizlik olayı matbaatına, yani Abdülkerim karşıma.
Yani o çocuk çıraklıktan, okuldan, üniversiteden mi ne, neredeyse yani liseden çıraklık olarak gitmiş o çocuk. O çocuğun şakanızı açık açık elim. Öyle bir şaka, öyle bir ağzımı açacağım açmıyorum. Hava basıncıyla çocuğun tüm organlarını patlatmakla mı şaka oluyor? Böyle mi şaka yapılır? Kardeşim, adalet buna bir şey demiyor. Çocuğu savcılığa çıkartıyorlar. Çocuk gidiyor savcılıkta hakimin karşısında. Ne diyor? Ben şaka yap. Kardeşim bugün bana, bugün size kardeşim ya. Böyle bir şey mi yapılır ya? Abi bir şey demek istemiyorum. Vallahi cidden bir şey demek istemiyorum yani. Yani bunlar yapılan yapacağınız şakayı ben ciddi ciddiyim. Yani yapacağınız işte iyiyim. Yani Urfa'da böyle on beş yaşındaki çocuğu çıraklıktan çocuk kendi bir yerlere varmak istiyor. Sonra da diyorlar ki neden çocuklarımız okumak istemiyor? Neden bir yerlere varmak istemiyorlar? Neden herkes hayatını böyle dağıtıyor? Tabii dağıtır amına koyayım ya. Terbiye vermiyorsunuz. Küfürlü konuşmalar, küfürlü hakaretler, saldırılar. Ya biraz ayağınızı denk alın kardeşim ya. Adalet var ya. Cidden adalet var ya. Siyaset hiçbir videomda ben hangi videom olursa olsun, ne olursa olsun ben her zaman siyasetten nefret etmişimdir. Siyaset konusu açıldı mı ben nefret ederim. Ama yapılan bu haksızlıklara dur demek gerek. Sesimizi duyan inşallah olur. O çocuklara ağır bir ceza verilir inşallah. Yani bunu tek benim dememle sonra şöyle demeyin. Üf, bunun da YouTube kanalı küçük. Ne uyduruyorsun? Kimsenin sesini duyar demeyin. Bugün ona yapıldıysa sizin çocuğunuza da yapılır. Bana da yapılır. Başkalarına da yapılır. Bunlara dur demek gerek. Bugün siz dur derseniz, bugün ben dur dersem, başkaları dur derse, adalet dur derse, daha kimse bunların karşısına geçemez. Bunlar öyle bir ceza çekmeli ki ne yaptıklarını kendileri bilmeleri lazım. Hamin Babo, selam aleyküm. Size demek istediğim bu gençler. Çok az kaldı arkadaşlar. Son otuz üç kilometremiz, yirmi dokuz kilometremiz Ardeşen'e girmek üzereyiz arkadaşlar. Videomuzu size galiba inşallah çekiyordur. İnşallah boşu boşuna konuşmamışımdır.
Şöyle bir tırımızın sesi çok olabilir. Şöyle pazara doğru arkadaşlar geldik. Pazarda olan arkadaşlara hepsine selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Amına koyayım, yirmi bir kilometre de bu yük yeri nerede ya? Bu bizi nereye götürüyor ya? Buraya bırakmıyoruz mu? Ancak lastik patladı diye mi yapıyor? İlerideki galiba Ardeşen, doğrudur. Ardeşen'le pazarın arasında on beş kilometre yolu varmış arkadaşlar. Hepinizi buradan yine diyorum, yine diyorum, hatta dur onları onu demeden önce size bir ufak bir hatırlatma yapmam gerek gençler. Kanala abone olup bir dakikanız almaz. Kanala abone olup yorumlarda istediğiniz oyunu çekmemi istiyorsanız abi Kargo Simülatör'ün devamı gelsin lütfen deyin. Ve videoya bir tane tık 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 beğeni atmayı unutmayın gençler. Şöyle lastiğimizi hızlı bir şekilde yapalım. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde, hadi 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 hadi. Haydi bakalım. Haydi, evet şöyle yükümüzü de bırakalım. Zorlu bir yoldan geldik gençler. Siz de gördünüz. Şöyle yükümüzü hemen teslim edeceğiz. Yükümüzü teslim edeceğiz. Sonra oyunu yarıda bırakacağız. Bunun devamı da gelir mi gelmez mi? O şu anlık kesin bir bilgi değil gençler. Ama geleceğini yüzde yirmi yüzde otuz bir size bir şey verebilirim. Bir güvence verebilirim. yüzde yirmi yüzde otuz. Eğer o da bu video sevilirse. Bakıyorum çünkü yorumlarda şimdi yedi yüz yirmi kişi video izlemiş. Beğeni sayısı on dokuz. Yani bu hiç hoş bir durum değil. Benim tüm beni takip eden takipçilerimin hepsi ayrı ayrı bir değerli ve özeldir. Şöyle gençler. Siz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videolarda sizlerle beraber yeni videolarda görüşmek üzere. Şu Dombili'yi seviyorsanız Dombili'nin keline bir tane vurmak istiyorsanız bir beğeniyi hor görmeyin. Haydi görüşürüz gençler.